Test 63 soru 1. Matematik dersinden proje alan Hakan bir kenarının uzunluğu 50 cm olan kare şeklindeki bir levhanın iki kenarına hareket edebilen birer ince çubuk yerleştirerek bir düzenek kurmuştur. Bu düzenekte birinci çubuk aşağı veya yukarı doğru, ikinci çubuk ise sağa veya sola doğru sadece 5 santimetrelik eşit aralıklar alınarak açılmış çentiklere yerleştirilerek hareket etmektedir. Projeye göre bu hareket sonucunda oluşan 4 adet dörtgensel bölgenin alanı hesaplanacaktır. Örneğin başlangıçtaki düzenekte birinci çubuk üstten birinci çentiğe şuraya, ikinci çubuk soldan üçüncü çentiğe, bakın şuradan üçüncü çentiğe getirilerek oluşan dörtgensel bölgelerin alanları aşağıdaki gibidir. Yani ne yapılmış burada arkadaşlar? Şurası 5, burası 15 oluyor bu durumda. 5 ile 15'i çarptık mı 75 gibi. Buraya ne kadar alan kalıyor artık? 45 kalıyor. 45 ile 15'i çarpınca 675. Bu şekilde şuradaki alanlar hesaplanabiliyormuş. Buna göre birinci çubuk üstten dördüncü çentiğe, birinci çubuğu dördüncü çentiğe alırsak yani 4 kere 5 20. Şurası 20 olacak. İkinci çubuk sağdan dördüncü çentiğe. O zaman sağdan dördüncü çentik dediğine göre arkadaşlar şöyle şurası 20 olacak. O halde buraya 30 kalıyor. Şurası da 30 olur bu durumda. Çünkü tamamı 50 idi bunların. Alanları hesaplayalım. Bakın şuralarda ne oldu? Dikdörtgen veya kare oluştu. 20 ile 30'u çarpsak şuranın alanını buluruz. 600. 20 ile 20'yi çarptım. Şuranın alanı oldu 400. 30 ile 30'u çarptık 900 burası. 30 ile 20'yi çarptık 600 de şurası oldu. En büyük alanla en küçük alan arasındaki fark 900 ile 400 arasındaki farktır. Bu da 500 yapar. Cevabımız B seçeneğidir. Test 63 soru 2. Yukarıda kenar uzunlukları birbirinden farklı olan kare şeklinde 4 karton verilmiştir. Bu kartonlar aşağıda verildiği gibi üst üste yapıştırılıyor. Buna göre görünen mavi boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi şu mavi kısmın alanını aradığımıza göre arkadaşlar mavi kısmın kenarlarını bulmaya çalışalım. Buranın tamamı kaçtı? 9'du. Şununsa bir kenarı kaçtı? 3'tü. O halde buraya kaç kalır? 6 kalır. Bunu söyleyebiliriz. Daha sonra şunu bakın şöyle bölelim. Şu pembe olanın uzunluğu kaçtı? 7 idi. Yani şurası 7'dir. Tamamı da 9 olduğu için buraya kaç kaldı? 2 kaldı. Aynı şekilde bakın şu pembe olan 7 ise sarı olan da 5'ti. O zaman burası da 2 olur. Aynı şekilde buranın tamamı 9'du bakın. Şu pembe olan 7 olduğuna göre burası da kaç yapar? 2 yapar. O zaman şu kısmın alanı nedir? 2 çarpı 2'den 4'tür. Buranın alanı ise 2 çarpı 6'dan 12'dir. Bunları toplarsak 16 yapar. Cevabımız C seçeneğidir.
Test 63 soru 3. Uzunluğu 8 metre ve yüksekliği 1 metre olan bir mutfak tezgahının duvarına yukarıdaki gibi en üstten başlayarak bir sıra kare ve bir sıra dikdörtgen şeklinde fayanslar döşenecektir. Fayansların ölçüleri şekilde verildiğine göre kullanılan kare şeklindeki fayansların sayısı dikdörtgen şeklindeki fayansların sayısından kaç fazladır? Şimdi arkadaşlar burası 1 metre, yani ne demek? 100 santimetre demek. Buraya genişliği bakın 10 olan kareler ve dikdörtgenler yerleştirildiğine göre 100'ü eğer 10'a bölersek kaç sıra olduğunu bulmuş oluruz. Demek ki burası 10 sıra. Şimdi bir kare bir dikdörtgen, bir kare bir dikdörtgen gittiğine göre o zaman 5 sıra kare var burada. 5 sırada dikdörtgen var. Şimdi toplam şu genişlik ne kadar peki? 8 metre, yani 800 santimetre. O zaman bir sıradaki kare sayısını biz nasıl buluruz arkadaşlar? 800'ü 10'a bölersek 80 tane kare var bir sırada. Toplam 5 sıra kare vardı. Bunu bir de ne yaparız? 5 ile çarparsak toplam kare sayısını buluruz, 400. Peki dikdörtgenden kaç tane var? 800'ü 40'a bölersek bir dikdörtgenin genişliği 40'mış çünkü. 20 çıkar. Bundan da gene 5 sıra vardı. 20 ile 5'i çarpsak ne yapar? 100 yapar. İkisi arasındaki farkı sormuş. 300 yapar. Cevabımız D seçeneğidir. Test 63 soru 4. Aşağıda içinde Cemil'in odasının olduğu ev planı verilmiştir. Bu planda mutfağın alanı bütün evin alanının 1/4'ü kadar, salonun alanı ise bütün evin alanının 8'de 3'ü kadardır. Cemil'in odasının alanı mutfağın alanından büyük, salonun alanından küçüktür. Salonun alanı 48 metrekare ise Cemil'in odasının alanı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar salonun alanı bütün evin 8'de 3'ü ise o zaman evin alanını bulabiliriz. Ne yaparız arkadaşlar? 48'i 3'e böleriz. 16 olur. Sonra da 16'yı 8 ile çarparız. Bu da ne yapar? 128 metrekare yapar. Demek ki evin tüm alanı 128 metrekare. Mutfağın alanını bulabiliriz. Mutfak ne olur o zaman? 128'in 4'te 1'i kadar. Yani 4'e bölersek o da 32 metrekare yapar. Şimdi Cemil'in odası neymiş arkadaşlar? Mutfağın alanından büyük, salonun alanından küçükmüş. Yani 32 ile 48 arasında olacak. 28 olmaz, 30 olmaz, 31 olmaz. O halde 33 olabilir. Cevabımız D seçeneğidir.
Test 63 soru 5. Aşağıdaki şekilde her birinin genişliği 40 cm, yüksekliği 200 cm olan 4 eş bölmeden oluşan otomatik kapı görseli verilmiştir. Bu kapıda sensörler yardımıyla ortadaki iki bölme her iki tarafa da eşit miktarda açılmakta ve açılan bölgelerin bir kısmı diğer bölmelerin arkasında kalmaktadır. Kapı 40 santimetrelik kısımlar üst üste gelecek şekilde yukarıdaki gibi açıldığında iki kapı arasındaki açıklığın oluşturduğu dikdörtgensel bölgenin alanı kaç santimetre kare olur diyor. Şimdi şuradaki kapıların biri sola biri sağa açıldığında arkadaşlar bize şu arada kalan kısmın alanını soruyor. Şimdi kapının genişliği toplamda 140'tı bakın. Eğer 40'ı burada kaldıysa o zaman şurada ne kadar kaldı? 100 kaldı demektir. Aynı şekilde 140'ın 40'ı buraya gittiğine göre demek ki burada 100 kaldı. İkisi birlikte toplamda ne kadardı? 280'di. O zaman 280'den arkadaşlar biz 100 artı 100'ü çıkarırsak açıklık kısmı bulmuş oluruz. Şura ne yapar? 200 yapar. Demek ki 280'den 200'ü çıkarırsak 80 olur. Buranın genişliği 80. Yüksekliği de 200'dü. O zaman alanını bulmak için ne yaparız? 80 ile 200'ü çarparız. Bu da 1600 olur. 16.000 olur. Cevabımız A seçeneğidir. Test 63 soru 6. Yukarıdaki ön ve arka yüzü sarı renkli olan kartonda her bir karenin kenar uzunluğu 10 çarpı 10 santimetredir. Bu karton noktalı yerden ikiye katlanıp tabanı mavi renkli bir kutunun içine konuluyor. Buna göre bu kutuya üstten bakıldığında kaç santimetre karelik alan mavi renkte görünür? Şimdi arkadaşlar burayı biz eğer şu kesikli yerden katlarsak nasıl bir şekil oluşacaktır? Şöyle, şunu şöyle alalım. Bakın şöyle şunu katladığımız zaman şu aşağı doğru bir kare taşmış olacak. Yani görüntü şöyle bir şey olacak. Şimdi burası toplamda kaç? Bakın 4 bölüm olduğuna göre şurası 40 olacak. Burada da 10 var. O zaman toplamda 50 santimetrelik bir kısma yerleşecek. O zaman görüntü nasıl olur? Bakın şöyle bir şey oluşacak burada. Şurası şöyle tam oturur. Buradansa şöyle bir alan olacak. Bakın şuralar 40 oldu. O zaman burada 10 santimetre kaldı. Burası 40'tı. Burada 10 santimetre kaldı. Şurada mavi kalan alan 10 çarpı 10 yani 100'dür. Burayı bulduk bakın. Şurası mavidir. Şuralar hep ne oldu artık? Sarı oldu. Şu çizdiğim yerler sarı oldu. Bunun aynısını aldık. Buraya oturttuk çünkü. Şimdi şurası 10 demiştik. Burası 10 demiştik. O halde buraya 40 40 kaldı. Bir dik üçgendir burası. Bunun da alanı 40 çarpı 40 bölü 2'dir. Yani 1600 bölü 2 o da 800 yapar. 100 de şurada vardı. Toplarsak toplam 900 santimetre karede kalmıştır. Mavi kalmıştır. Cevabımız B seçeneğidir. Test 63 soru 7.
Kenar uzunlukları 5 cm 12 cm olan dikdörtgen şeklindeki fayanslar yukarıdaki gibi döşendiğinde ortada oluşan sarı renkli bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre kare olur? Şimdi arkadaşlar şuralar eğer 5 ise tamamı 12 olduğu için buraya ne kalır? 7 kalır. Bura 5 olduğu için şuraya kaç kalır? 7 kalır. O zaman bir tane sarı bölgenin alanı 7 çarpı 7'dir. Hepsi aynı şekilde döşendiği için bunun 4 katı olacak. Şurası 49'dur. 4 ile çarparsak bu da ne yapar? 196 olur. Cevabımız B seçeneğidir. Test 63 soru 8. Yukarıda ölçüleri verilen kitap kapakları hariç 100 yapraktan oluşmaktadır. Buna göre bu kitapta kitabın kapakları ve kapak sırtı da dahil olmak üzere toplam kaç santimetre kare kağıt kullanılmıştır diyor. Arkadaşlar kitap sırtı dediğimiz şu kısım yani. Burası bir dikdörtgen şeklinde olduğuna göre 4 çarpı 15 kadar alan kullanılmıştır, kağıt kullanılmış demektir. Burası 60 santimetre kare yapar. Sonra bakın 100 yapraktan oluşuyorsa bir en baştaki kapak bir de sondaki kapakla birlikte ne yapar? 102 sayfa yapar. Ve bunların her birinin alanı da nedir? Kısa kenarı 10, uzun kenarı 15 olduğuna göre 10 çarpı bir de ne diyeceğiz? 15 diyeceğiz. Bunu çarparsak arkadaşlar 15.300 yapıyor. 60 da burada vardı. Bunu da 15.300 ile toplarsak toplamda 15.360 santimetre kare kağıt kullanılır. Cevabımız C seçeneğidir.